Hazreti Ali diyor ki, bir önceki gün yani yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir Pazartesi günü İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un vefatının seksen beşinci yıl dönümüydü. Aynı gün büyük mütefekkir, şair ve duygu adamı Sezai Karakoç'un da vefatının kırk birinci günüydü. Her ikisini de saygıyla, muhabbetle ve hasretle anıyorum. Sezai Karakoç, Akif'in vefatının yirmi yedinci yılında bin dokuz yüz altmış üçte Yeni İstanbul Gazetesi'nde bakın Akif için neler yazmış. Bugün Türkiye'nin belli başlı noktalarında Akif anılıyor. Aslında kendimizi anıyoruz. Çünkü büyük insanlar kendilerini değil milletlerini yaşamışlardır. Büyük insan milletin cevheridir. Yumurtanın sarısı ve yoğurttaki yağın kaymakta toplanması gibi milli cevher büyük insanda toplanır. Akif, İslam'ın ve milletimizin en çok sise battığı bir vakitte geldi. Yine de o deniz gibi günlerinde olup biteni en parlak gün ışığıyla görüyormuş gibi gördü. Maddi ve manevi sefaletten çarpılmış ve deforme olmuş bir topluluk içinde günlük faydaları ve alkışları üstüne bulaşmış bir tozmuş gibi silkerek, ölüm korkusu nedir bilmeyerek dışa ve içe karşı İslam idealini haykırdı. Umudunu hiç kaybetmedi. Vaaz kürsüsünde ateşti, cephede mitralyöz. İstiklal Savaşı'nda adeta aç ve cephanesiz orduya onun şiiri ekmekti ve cephaneydi. Öyleyse biz de bu yazımızda milletimizin üç cevherini birlikte yad edelim ve her üçüne birden rahmet ve mağfiret dileyelim. Valisi aracılığıyla yöneticilere ve yönetimlere öğüt ve nasihat veren Peygamber Efendimizin damadı Allah'ın arslanı Hazreti Ali'yi, onun mesajlarını Türkçe'ye çeviren milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u ve yakın zamanda aramızdan ayrılan büyük mütefekkir, yazar ve duygu adamı Sezai Karakoç'u ve daha önce yedi bölümünü yayımladığımızda oldukça takdir gören, beğenilen, beklenen Hazreti Ali Diyor Ki adlı kitaptan sekizinci bölüme devam edelim. Hiçbir işi ihmal etme. Sakın azamet yani büyüklük taslama ve bu halin seni fakir ve yoksullarla uğraşmaktan men etmesin. Zira bazı işlerini çok fazla mühim görebilirsin. Bu durumda yoksulları yüzüstü bırakabilirsin. Böyle yaparsan durumun mazur görülemez. Onlara asla ekşi çehre de gösterme. Onları düşünmekten geri durma. Hatta belki de çevrende fakirleri, yoksulları önemsemeyenler olabilir ve onların işleri sana kadar ulaşamayabilir. Bu durumda olanları da araştırmalısın. Sırf bunlar için Allah'tan korkan, alçak gönüllü, emin olan, güvenilir olan birilerini bu iş için tahsis et ki aranızda vasıta olsun ve onların işini sana bildirsin. Hasılı bu meselede öyle davran ki Allah'ın huzuruna çıktığın zaman gücümün yettiğini sarf ettim diyebilesin. Bilesin ki halkın bu kesimi adalet ve yardıma başkalarından daha çok muhtaçtır. Onun için her birinin hakkını vermeye son derece itina et. Yetimler, yaşlılar ve ihtiyaç sahipleri. Aynı şekilde hiçbir çaresi olmayan yetim ve yaşlıların geçimini de üzerine al.
İşin gerçeği bu işler yönetici olarak sana ağır gelir. Lakin şunu unutma ki ne kadar hak varsa hepsi de ağırdır. Bu yükü Allah o kimselere kolaylaştırır ki bulunduğu halden ziyade işin sonunu düşünerek nefsini zorluğa alıştırır ve Allah'ın vaadinin kendisi için er veya geç vuku bulacağından ve doğruluğundan kesin olarak emin olur. İhtiyaç sahipleri için sırf kendileriyle meşgul olacağın bir zaman ve mekan ayır ve hepsiyle beraber otur da seni yaratan Allah'ın rızasını celbedecek bir tevazu göster. Sonra yardımcılarını, muhafızlarını, zabıtalarını yanında bulundurma ki söylemek isteyen çekinmeden derdini dökebilsin. Ben peygamberden birkaç yerde işittim. Şöyle buyurmuştu. İçindeki zayıfın hakkı serbestçe zengin ve kuvvetlisinden alınamayan bir millet hiçbir zaman kalkınamaz, güçlenemez. Bir de bunların dertlerini anlatmaktaki acizliklerini, münasebet almayan sözlerini hoş gör. Kendilerine karşı hırçınlık etme, büyüklük gösterme. Bu sebeple Cenab-ı Hak sana rahmet kanatlarını açar, taatına mukabil sana sevabını ihsan eder. Hem verdiğini güler yüzle, gönül hoşluğuyla ver, veremediğin takdirde kabul olunabilecek şekilde özürler dile. Ayrıca senin işlerinin içinde öyleleri vardır ki onları bizzat kendin ifa etmen gerekir, bunu da ihmal etme. Mesela memurların yetersizlik gösterince taşradaki görevlilere cevabı sen vereceksin. Halkın ihtiyaçları artık senin yardımcılarının altından kalkamayacağı dereceyi bulunca bunun icabına yine sen bakacaksın. Bir de şunu unutma. İşlerini günü gününe yap, bugünün işini yarına bırakma. Ferman Karaçam.